Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün 23 Eylül Salı. Pozitif haber akışlarının desteğiyle endeks haftaya gepli bir açılışla başladı. Gün boyu sabah seviyeleri korunarak yatay bir seyir izlendi. Kapanışa yaklaşırken gelen kar satışlarıyla zirveden sınırlı bir geri çekilme yaşandı. Endeks açısından 11.600 seviyesi kritik direnç olarak öne çıkarken ara düzeltmeler görülse de ana trendin pozitif seyrini koruduğu söylenebilir. Sentiment tarafındaysa 9 seviyesine ulaşamadan geri dönüş gerçekleşti ve kapanış 8.30 destek hattında yapıldı. 7.80-8.30 bandı korunduğu sürece pozitif görünümün devam etmesi bekleniyor. Daha derin geri çekilmelerde ise 6.65 seviyesi ana destek olarak takip edilmelidir. Momentum göstergeleri de olumlu tabloyu destekliyor. Günlük momentum pozitif seyrini sürdürürken, saatlik momentum açılış sonrası gün boyu geri çekilse de kapanışını mavi bölgede gerçekleştirdi. Bu durum kısa vadeli dalgalanmalara rağmen genel eğilimin güçlü kalmaya devam ettiğine işaret ediyor.